Selamun aleyküm beyler. Bursa'dan BURSALI OZAN YILMAZ'dan sevgiler, saygılar. Kuş besleyecekseniz besleyeceğiniz kuş. Geldi abi, geldi. Bakın işleme kuyruk hünkârı. Orta kasa. Böyle bir kalite bence yok. Şuraya bak abi. Kurban olduğum Allah nasıl yaratıyor. Bakın çikolata kuyruk ve siyah kuyruk ve mavi kuyruğun birleşmesi. Kravatlara bir bakın abi. Güllere bir bakın. Nasıl güzeller, nasıl güzeller. Hayvana baksanız abi. Çok güzel maşallah. Bakın ortadaki dişi. Bu dişi. Bunu erkek gördük. Arkadaki erkek. Bunların beyazları da var bizde. Bunlar pareli kuyruk olduğu için bunları bu şekilde attık. Kuşların gerçekten A kalite. Kuşların taban fiyatı 5000 liradır. Alttan fiyat girilmesin diye direkt 5000 liradan taban açtım. Çünkü bazen öyle bir açılışlar oluyor. Ben bile şaşırıyorum. Şu hayvana baksana abi ya. Çok kalite. Bak çok çok kalite. Böyle bir kalite yok. Şuraya bak. Bak. Nedir ya? Maşallah, maşallah, maşallah. Şuraya baksanız ya. Harika ötesi kuşlar yemin ederim. Tabanı 5000 lira, alanda şampiyon olur. Ben size öyle söyleyeyim. Maşallah gerçekten kalitesi harika kuşların. Şuraya baksana. İki dişi iki erkek görünüyor abiler. Açılışımız serbest değil. Tabanı 5000 liradır. Haberiniz olsun. Tekrardan söylüyorum abi. Oğluma baksanız. Ey maşallah. Ey maşallah be. Yanarın beni.